Sevgili kardeşlerim, özür sahibi olan kişinin almış olduğu abdest ne zaman bozulur diye sorumuz var. Sevgili kardeşlerim, bu hususta Hanefi mezhebindeki mezhep alimleri arasında ihtilaf vardır. Ee, İmam-ı Azam diyor ki vaktin çıkmasıyla abdest bozulur ki sahih olan görüşte İmam-ı Azam'ın görüşüdür. İmam Ebu Yusuf diyor ki hem girmesiyle hem de çıkmasıyla e, bozulur diyor. İmam-ı Züfer ise diyor ki vaktin girmesiyle e, kişinin abdesti bozulur. Biz burada sahih olan görüş vaktin çıkmasıyla kişinin abdesti bozulur. O yüzden özürlü olan kişiler, özürlü olan kişi özür sabit olduğu zaman vakit girdikten sonra o kişi abdestini alır. O abdestiyle istediği kadar namaz kılar. Ee, namaz kılma hadisesini farz olsun, vacip olsun, sünnet olsun istediği kadar e, namaz kılabilir. Yani onun abdesti vardır. Ancak abdesti bozacak başka bir fiiliyat yapmadığı takdirde abdesti bozulmaz. Yani vaktin diğer vakit e, vakit çıktığı zaman onun abdesti bozulur. Tekrar yeniden abdest alması gereklidir sevgili kardeşlerim. Burada yapması gerekli olan, diyoruz ki vakit girdiği zaman abdest alacak özürlü kişi. Diyelim Cuma'ya gidecek erkek kardeşimiz, e, erkekler Cuma'ya gidecekler. Cuma ezanı okunduktan sonra mı abdestini alır? Burada Cuma ezanı okunmadan önceden abdestini alıp o abdestle Cuma'yı kılabilir. Çünkü burada abdest aldıktan sonra daha bir vakit çıkmamıştır. O öğle vakti çıkıncaya kadar o almış olduğu abdestle namazlarını kılar. Şimdi özürlü olan kişi e, diyelim ki idrarını tutamıyor, idrar akıntısı var, kan geliyor. Bunlar devam ediyor. Abdestini aldıktan sonra namaz kılarken, abdestliyken bunlar gelecek olursa kişinin abdestini bozmaz. Hatta bu hususta affedersin donunu kirletecek, pisletecek olursa da devamlı olarak onu temizlemesine de, yani onu değiştirmesine de gerek yok. Yani devamlı değiştirecek olursa don dayanmaz ve bu hususta her ne kadar e, bu e, akıntıda idrar akıntısı olsun, kan akıntısı olsun, her ne kadar e, hacmi geçse bile, dona ulaşsa, donuna, kişinin donuna ulaşsa ve hacmi geçse bile yine e, o donla namaz kılacak olursa da yine namazı e, sahihtir. İslamiyet böyle bir kolaylık vermiştir sevgili kardeşler.